Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Demek istediğim bir şey.
Yok.
Ne demek istersin?
Hiçbir şey.
Arkadaşlar doğduğumuz yer burasıydı. Baştan değiştirdim zaten. Bug'a girdi oyun zaten. Hızlanacağım biraz. Şimdi bu malikanenin içine gireceğim. Biraz yaratıcıdan oynayayım dedim. Ya da normal hayatta kalma yapıyoruz. Evet, hayatta kalmaya geçiyoruz. Sesim biraz kötü, hastayım. Yüklenene kadar. Yüklenene kadar. Oo. Konuş konuş. Sesli konuşmuş olmaz. Çıktığım yere bak.
Çok kötü.
Evet.
Evet.
Ata doğru söylüyor.
Bence de.
Oha. Tavzan olacağım, dur tavzan.
Ben eee, gözlem izleme moduna geçip yukarı çıkıyorum. Nerede köy varsa oraya gidiyorum.
İzleyiciye geçiyorum.
Evet.
Aynen. Mantıklı.
Sen de öyle yapsana Toprak.
Yok yok, hayatta kalma bu sadece. YouTube videosu çekiyorum ya.
Aa evet.
Şimdi biraz bir şeyler yapacağım.
Kılıcım falan yok.
Balta daha iyi. Balta daha önemli. Balta kılıç niyetini görüyor zaten.
Çünkü hem odunları daha hızlı kırıyor.
Taş balta dünyadaki en iyi silah.
Dur, daha taş kazmanın ki.
Ama sahte Minecraft'ta em, elinle hızlıca odunu kırabiliyorsun.
Ama sahte o.
Evet.
Biraz taş kazmam lazım.
Benim tabletimde sahte var. O daha iyi bence. Arkada tek oynuyorum, ne güzel.
Ben olsam evimi taştan yapardım.
Ev yapmayacağım ki daha.
Ne yapacağım?
Taş malzemeler.
Neden ev yapmıyor?
Çünkü malzemeleri yapacağım.
Benim her zaman ilk önceliğim yatak yapmak ve ev.
Dur, baltayla bir yiyecek alacağım.
Mantar tamam güzel.
Oha, içi boş.
Oha. Ben mantarların içini hiç görmemiştim. Mantar gördüm de içini görmedim.
Zambiya dur.
Ölür bir, ölür, ölür bu birazdan çünkü gündüz.
Oha ya.
Benim mantıklı bir şey
Ama bence Creeper geliyor, ne alaka?
Lan ne oluyor?
Suya gideceğim, mantığımı kullan.
Zombi var. <laughs> Sıkıştı çocuk.
Creeper and his zombie.
Heh, patladı. O zombiyi öldürsene denizdeki.
O su içinde. O boğulmuş.
Deniz.
Boğulmuş. Öldürmeye gerek yok. Şimdi. Onu da sonra öldürürüz tavuk.
Lan nereye gidiyor?
Tavuk öldüreceğim.
Oradan masa kaldı.
Ben daha dün Minecraft oynadım ama kanalım yok benim.
Benim var yüz iki abone.
Oha.
Acaba ben de mi kanal açsam?
Baban izin veriyorsa aç.
Açarım da ben. YouTube'um yok.
Madene girdik.
Aslında açsam iyi olur.
Ay çok az envanter var. Çok Allah'ım madene.
Nasıl açılıyor?
Ay Enderman gözüne bakma. Gözüne bakma, gözüne bak.
Aa, akselot. Oyunun en tatlı canlılarından akselot. Bak.
Hani
Ben bir şey göremiyorum.
Çünkü karanlık. Akselot.
gördüm. Aa.
Çok tatlı.
Evet, vursana bir tane.
Oğlum ya, oha. Mucize çıktı.
Aa, Akselot'tan bende var.
Gerçekte.
Evet.
Nasıl bir şey?
Lego'da. Çok tatlı.
Gerçekten mi?
Ne renk ki?
Enderman'in gözüne baktın, evet.
Bir şey olmaz ki.
Ata ne renk ki?
Pembe. Diğeri de turuncu.
Örümcek var.
Sıkıntı yok oğlum.
Ben korkarım örümcekten. Öyle değil.
Şey, ben böyle yaratık gördüğümde
Yok.
Tek attım.
direkt yaratığa dalmaya çalışıyorum.
Böyle dalarsan bu olur işte kanka.
<laughs> Ölürse.
Çünkü korkudan dalıyorum.
Heyecan yani.
Evet, bir an önüne çıkıyorsa bir de. Bak.
Ka kaçma.
Aynen.
Ben telefonu fırlatırım bir an önüme çıkarsa.
Oğlum telefonu fırlatma lan. Telefon pahalı.
Telefon ciciye zor.
Oğlum nesin lan sen? Egzoz. Oğlum egzoz verme. Bozuk Tofaş motoru musun? Adam bozuk Tofaş motoru.
Sesim kısıldı ama ne yapayım?
Ay. Barış.
Aferin babana. Parantez içinde roman yazmış.
Nasıl?
Versene.
Ata bir içine bakacağım.
Çok açma. Bu öğretmenim için.
Babam mı yazdı?
Evet.
Öğretmenin adını niye söylediniz oğlum?
Niye söylemezsin?
YouTube YouTube'a yüklenecek video.
Ama oraları silersin belki.
Tamam.
Bence de.
Kömür kasalım biraz.
Sil daha iyi.
Serviste çek çektiğimizi biliyorlar.
Sıkıntı yok ya. Daha önce çekmiştim. Bir de ekran görüntüsü bu sadece.
Ata çok güzel. Nerede satılıyor bu?